Merhabalar. Keyifli Merhaba. hoş geldiniz Yasemin ben. Tolga ben de. Mecburiyetlerim gerçekten var mı? Abi <laughs> durdum böyle. Benim adını hatırlayamadım. Hı. Mecburiyetlerim gerçekten var mı? Sence? Ya insan varmış gibi hissediyor ve biz tabii ki size olmadığına ikna edeceğiz. Etme yolundayız. <laughs> Ama insan yine de o kadar çok hani bu konuda ikna olması zor olacak. Yani çünkü çok fazla mecburiyetimiz var gibi düşünüyoruz. Yani aileme bakmak zorundayım, çocuğumu büyütmek zorundayım, işte işe gitmek zorundayım, para kazanmak zorundayım. Yani bunların hepsi mecburiyet gibi geliyor aslında insana. Aslında kelime de problem var. Evet. Şimdi mecbur olmak negatif bir anlam taşıyor. Hı -hı. Aslında ihtiyaç duymak da diyebiliriz. Şimdi bir şey senin ihtiyacın, keyfin, hevesin, zevkin'e dönüştüğü zaman sen onun için yaptıklarına mecburiyet demiyorsun. Ama işte. Bunu kabul etmesi şöyle zor. Hani ee, sen diyorsun ki ailene ve çocuklarına bakmak mecburiyetindeyim diyorsun ama aslında ihtiyaçtan da bakıyorsun diyorsun sen. Yok, şunu demek istiyorum. Aileni o kadar seversin ki onlarla olmaya devam etmeyi o kadar istersin ki onlara bakmak senin bu keyfi sürmenin bir parçası olur. Bu bugün bir yere gezmek için kamp ekipmanlarını toplamaya benzer veya. Çok istediğin bir yere gitmek için 6 saat araba kullanmayı göze almaya benzer. Sonuç olarak sen bunu aslına bakarsan kendin için yapıyor olursun. Mecburiyet dışlaştırıcı bir kelimedir. Bir şeye mecbur olmak o şeyi istemediğinin farzını barındırır. Dolayısıyla aslında ne kadar şey bizle ilgiliyse o kadar az şeye mecburuzdur hayatta. Yani bizim baştaki arkadaşlar söylemiş öyle düşünün. Ben hayatımın ne kadarını benle ilgisi olmayan şeyleri yaparak geçiriyorum. Ben ilgisi olmayan kısmını da anlıyorum. Bazen anlayabiliyorum. Mesela ailesine bakmak zorunda olan, yaşlandığı için bir bir kişiden bahsediyoruz. Şimdi mesela düşünursan çok seviyor. E hmm. onlar olmadan da orada da vicdan giriyor devreye. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Siz kendi içinizde bir bütünsünüz. Kendi içinizde de bir yargı mekanizmanız var o yargı mekanizması da vicdan. Yani neyi yaparken rahatsınız, neyi yaparken rahatsızsınız ki bu kişiye göre değişir. O da zaten seni Yasemin ve Tolga yapar. Ve sen bile aynı Yasemin, ben aynı Tolga kalmadığım için o anki terazinde neresi ağır basarsa benim için doğru olan olur. Zaten o terazinin çalışması için toplumsal kodlama da var içinde, ahlak da var, erdem de var, her şey var. Yani tamamen kopuk bir yerden tartmıyorsun yapacaklarını. Bunu tarttığında bazı şeyler mecburiyet olmakla olmamak arasında gider gelir. Mesela sen ailene bakmak zorundayım diyorsun. Bak cümlede zoru kullanınca mecburiyet gelir arkasından zaten. Ama şunu dersen ben çok değerli bir aile kurdum. Bu aile benim için hayatı daha keyifli yaptı. Baba olmaktan büyük keyif aldım. Bunun bedeli olarak da, bunun gereği olarak da aynı gezmeyi sevdiğin arabana benzin koymak gibi şu kadar çalışıp şu kadar bütçe yaratmak zorundayım dedin. Ya da buna ihtiyacım var dedin daha doğrusu. Burada bir anlaşma var. İnsanın mecburiyetlerle problemi anlaşmasızlıkla olur. Yani tek taraflı olarak bir şeylere mecbur olup kefenin öbür tarafına seninle ilgili bir menfaat koyamadığında mecburiyet tek başına seni tüketmeye başlar. Çünkü kendine saygısız. Tamam o zaman mesela mutlu olmadığın bir ilişkideysen Hı. o zaman o aileye bakmak sana mecburiyet gibi gelebilir. Çünkü gelebilir. menfaatin yok aslında. Ve senden daha zor koşullarda yaşayan yan komşundan daha çok zarar görürsün. Evet. Bu durumda. Çünkü <laughs> o adam aslında sevdiği bir şey için çalışıyordur. Her şeyi de sevemezsiniz bu arada arkadaşlar. Sevmenin ağır bastığı bir şey, sizin için bir anlamı olan bir şey mecburiyeti ihtiyaca çevirirse, ihtiyacı karşılamak için de ne yaparsınız, emek verirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yoktur. Bir insan kilo vermeye de çalışabilir, bir insan bir sporu öğrenmeye çalışabilir, bir insan dünyayı da gezmeye çalışabilir ve dünyayı gezen adama imrensen de o adam da çok fazla mecbur etmesin. Şey gibi de, işte ben çok gencim, ailemle yaşamaya mecburum şu anda. <laughs> Onlar bana bakıyorlar sonuçta <laughs> diye, mesela öyle bir mecburiyet de var. İşte orada seninle çok kullandığımız bir taktik var ya, o taktiği kullanmak <laughs> gerekiyor. Arkadaşlar menfaat ve mecburiyet ilişkisi kurmamız lazım. Bu ne demek? Benim şu an yaşadığım durumdan, konjonktürden, yaptığım işten, okuduğum okuldan neyse ya da içinde olduğum ilişkiden bir menfaatim var. Ve bu menfaatinin benim hevesimle, ilgimle ve heyecanımla bir ilgisi var. Yani buradan elde ettiğim o şey beni diri tutuyor. Bana enerji veriyor ya da gelecekteki istediğim hayallerime beni götürüyor. Diyorsan aslında sürecin bir parçası haline geliyor mecbur olduğun şeyler. Bu dengeyi kurduğunda kendine saygısızlık etmiş. Öbüründe için şey diyor hani bana hani bana diyor yani ben bunu yapayım ki diyor. Bu sefer çöpü dökmek bile korkunç bir mecburiyete dönüşebilir insan için büyük şeyler bile arama. Ama menfaati ne bağlayabilirsen mesela o genci ele alalım dediğin işte ailesiyle evet. yaşayan. Hı hı. Ya sevgili genç arkadaşım yemeğin önünde tamam Kira ödemiyorsun. Elektrik yok, su yok, doğalgaz yok. Hele bir de anahtar verdiler. Gece 2'de girdiğinde baban üstüne yürümüyorsa. Tamam mı? Bunların bir kere olmadığı bir dünyaya hayal edip menfaatlerini tespit et. Çünkü bunun sayesinde yapabildiklerin bunu yaptığın için var. Tamam, aynen. Selin'in bir sorusu var. Mecburiyetler ihtiyaçtan mı yoksa beklentilerden mi gelir? Güzel soru. Eğer senin kendin için yaptığın bir şeyse bunun içindeki şeyler hani ihtiyaç dediğiniz o mecburiyetleri yerine getirmek zorunda kalırsın. Ama bize zarar veren ne demiştim demin? Bizle ilgisi olmayan mecburiyetler. Mesela mahalle baskısından doğan mecburiyetler. Başkalarının beklentilerinden doğan ya da başkaları senin üstteki hükmü yüzünden sana istemediğin şeyleri yaptırırken doğan mecburiyetlerdir. Ve insan inanmazsın dünyadaki en kendini ezik hisseden insan bile bir süre sonra bunları yok etmenin bir yolunu bulur. Neyi yok etmenin? Mecburiyetini. <laughs> yani kendini hasta eden bile vardır bilir misin? Mecburiyetlerinden. Evet. Tabii ki yük geliyor omuzlarına. Ve bir şekilde ya beden ya zihin bir yolunu bulup seni oradan çıkarıyor. Ve ikinci bir deneme şansın oluyor. Diyor ki bu sefer bari yapacağın şey diyor. Kendinle biraz ilgili bir şey üzerinden yap diyor. Ve artık o mecburiyet senin sahiplendiğin bir şey oldu. Ya da şu da olabiliyor mu mesela ailene bakmak zorundasın mecburiyetten ve aslında sen yurt dışında yaşamak istiyorsun ve gidemiyorsun onlara bakmak istediğin için. Buradaki çıkış yolu da ailene bakarken bir yandan başka heveslerin neler var onları mı bulacağın? Şimdi hayat tek bir parçadan oluşmuyor. Şimdi bir kere ailene bakma mecburiyetin var bir yandan da şahsen yurt dışına gitmek istiyorsun ya bir sürü şey düşünebilirsin. Ailemle yurt dışına gidebilir miyim? Mesela. Olmuyor diyorum. Diyelim yurt dışına gitmeyip burada beni gene mutlu eden bir hevesim var mı? Onları bulmak lazım. Bu olabilir. Mi? Ya da aileme şu kadar süre bakarken acaba şunları yapsam bir süre sonra onlar kendine bakıp ben gider hale gelebilir miyim? Bir de ne çalışıyor? Bunlar bir yandan çalışırken senin içinde de yurt dışına gitme hevesi hareket ediyor sürekli. Bir süre sonra şunu da diyebilirsin. Gidesin yok. Yani aslında elinden gelenle sınırlısın mecburiyetini hevesinle bağladıktan ya da isteğine bağladıktan sonra zaten terazi dengede elinden geleni yaparak, emek vererek ilerlediğinde bir süre sonra ya mecburiyetin değişiyor ya hevesin değişiyor. O zaman gene yeni bir denge kuruluyor. Yani tek yapmamamız gereken şey bizle bağlantısı olmayan mecburiyetleri devam ettirmek. Mecburiyetimizin bizi yönetmesini nasıl engelleriz diye bir soru var. Mecburiyetimizin bizi yönetmesini engellemenin yolu Kaygısızlığı öğrenmek, risk alabilmek. Yani çünkü bir şeyi mecburiyet olarak gördüğünde. Bu arada mecburiyetlerin altına sığınıyor da olabilirsin kendini gerçekleştirmemek için. Kurban rolü hı, hı. Diğer rolle. Hayır evet ama bu mecburiyetlikte olabilecek Nasıl bir şey yani bence. Mesela? Ya benim ben ona mecburum dediğin zaman, ya ben ona bakmak mecburiyetindeyim dediğin zaman, o diğer hayalin peşinden gitmek. Ben daha kolay geliyor bana kulağa mesela bir şeyi yapma mecburiyetinde olmayı zannetme anlatabiliyor muyum? Çünkü diğeri kendinden kendini aşmanı gerektirecek. Burada bu benim şeyim. Bana ihtiyaçları var. Hani bunun yapılması lazım gibi bir yer. İşte bu kurban rolü. Çünkü sen aslında hiçbir alternatif düşünmek istemiyorsun. Belki senin hem istediğini yapacağın hem onlara bakacağın senaryolar da olabilir. Ama ne yapıyorsun? Diyorsun ki ben bunu kabul etmeden yaşayamıyorum deyip hayalini gömüyorsun. Orada bir sıkıntı var ama Yasemin. Bunun intikamını alırsın. İnsan kendiyle dengeye gelmeden yaşayamayan bir varlık. Arkadaşlar cinnet getirme lafı buradan geliyor zaten. Kendine uzun süre dengeye gelemezsen kendine olan borcunu senin bilinçaltın bir anda tahsil etmeye çalışıyor. İnsanlar bu yüzden ayarlarını kaybediyorlar. Diyorlar ya çok sakin adamdı biz inanamadık falan. Adam gidiyor abuk subuk şeyler yapıyor. işini bırakıyor, eşini bırakıyor. Ülkeyi terk ediyor. Niye? Şişmiş. Dolayısıyla sen bu dediğin gibi yapıp kendi isteğini gömdün ya o aşağıda üremeye devam ediyor, büyümeye devam ediyor. Ve bir süre sonra senin ailene duyduğun sevgiyi de zedelemeye başlıyor. Çünkü ailen keyif aldığın bir şeyden mecbur olduğun bir şeye dönüşüyor. Evet. Ve bu sefer hiç bilmeden bir gün gözünün üstünde kaş var diye ya da kel alakalı bir evet. sebepten terk etmek istiyorsun. Aslında gerçek de yaşamını engellediği kanaatine varmışsın. Bunun olmaması için şunu yapman lazım ben şu an aileme bakmak zorundayım ama hala şunu istiyorum. Ve ben gözetmen olarak hayatıma bakmaya devam edeceğim ve bir gün bunların ikisini de yapabileceğim ya da birini yapmak zorunda olmadığım bir gün gelirse o gün gerekeni yapacağım. Ya da ailenle yaşarken sen hala yurt dışında ne yapacağını araştırmaya devam edebilirsin. Kendine saygını kaybetmemen lazım. Yasemin Yasemin için yaşamayı bıraktığı dakikada yaşadığı başka kişilerin hepsine bunu ödetir. Evet. Celen'in bir sorusu var. Toplumsal dayatmalar gerçekten mecburiyet midir diye. Toplumsal dayatmalar toplumla bir arada kalmak isteyenler için mecburiyettir. Ama toplum toplulukların toplamı olduğu için kendi kalmak istediğin topluluğu değiştirdiğinde mecburiyet seti de değişir. Bugün bak biz semt olarak mesela İstanbul'un Avrupa yakasındayız. Sen buradan arabana atlayıp yarım saat yolculuk yapın. Senden beklenenler değişir. Ve senden beklenenlere değiştiği herhangi bir yer senin için çok da sana uzak olmayan bir yerse sen aslında bu mecburiyetlere gönlünü de açabilirsin. Ama sana çok ters bir yerdeysen hareket etmekte sana düşer az. Dolayısıyla neyi kaybetmeye razı olduğunda çok ilgili hangi mecburiyetlerden vazgeçmek istediğin. Ve mecburiyetler bağlayıcıdır. Neden bağlayıcıdır? İnsan kolektif olarak bazen bir şeyler ürettiği için çoğu kişiyi bunu yapmaya mecbur hissettirmen lazım. Bunu kullanırken de adamın duygu dünyasına hitap etmelisin. Evet. Hayal satmak inandığın bir şeyin. Tabii. Mesela atıyorum vatan savunması. Atıyorum şirketin selayeti, ailenin bütünlüğü, çocukların geleceği. İşte ondan sonra takdir edilen bir iş adamı olmak, başarılı bir öğrenci olmak. Bunların hepsi toplumsal mecburiyet paketleri. Sen bu paketi satın aldığında önce bir al, de ki, bu benle uyuyor mu ya? Oturuyor mu? Hiç oturmuyorsa başka bir şey bulmaya çalış. Mecbursan bunu yontarak kendine uygun hale getirmeye çalış. Ama bir mecburiyeti asla senden beklendiği gibi üstüne alma. Neden? Çünkü senden bekleyenler dışında kimsenin işine yaramayacak bu. İkincisi de sen bunu yapmadığında mecburiyet zamanla katılaşır. Katılaştığı zaman şunu derler. Hani sen böyle yapıyordun bugün ne oldu? Hani sen böyle bir adamdın bugün niye böyle oldun? Dedirtmek yerine baştan kendi vazgeçilmezlerinle bunlar için savaş verip mecburiyeti için üstünde taşıyabileceğin bir hale getirmek senin görevi kendine karşı. Evet. O yüzden şöyle söyleyeyim. Mecburiyetini ihtiyaca çevirebilecek kadar kendini tanıyorsan, ihtiyacını da dediğim gibi hevesine bağlayabiliyorsan mecburiyetle oynayarak, onun yerine bir şey koyarak devam ediliyorsun. Ama sandığımız kadar şeye mecbur değiliz. Özellikle diğer insanların gözünde iyi algılanmak için. Ya kabul şey edin şeyi edin. çok zor. Ya işe gitmek mecbur mecburum. Hayır değiliz. Sen para kazanmak zorundasın. Hı hı. Parayı da kendi istediğin bir şeyleri almak ve kendini güvende hissetmek için istiyorsun ya. Zorunluluğunu parayı elde etmek olarak tutarsan herhangi bir işten edebile, elde edebileceğin düşüncesini kaybetmez. Ama ben burada para için çalışıyorumu fixlersen dünyada buradan başka hiçbir yerde para yokmuş gibi davranmaya başlarsın. O zaman da çökersin. Evet. Mesela genelde bu meslek seçimlerinde olur. Özellikle kitli meslekler var. Mesela avukat. Avukat yarın kaptan olamaz ki kolay kolay. Evet. Doktor. Ondan sonra inşaat mühendisi mesela. Şimdi çocuk kafasına 3 sene 4 sene ben şantiyede olacağım inşaat yapacağım gibi yazdığı için adamın gelir düzeyinden tut beklentisine kadar her şey bir inşaat mühendisine sunulabilen mecburiyetlerle ve yapılması istenenlerle sınırlı oluyor. Bir doktor mesela ben doktorluk dışında bir şey yapamam dediği zaman hayalleri bile o içine sığmak zorunda kalıyor. Onun yerine ben burada sevdiğim bir işi öğreniyorum ama ben her işi yapabilirim kafasıyla hareket edip her işi yapan işte insanları da gözlemleyerek ancak. Çok çıkıyor. zor her işi yapabilirim demesi. Zaten her işi yapabilirim deyip o işte kalmaya devam etmez ki çıkar o işten her istediği şeyi yapar. Çıkan çıkıyor zaten. İşte genelde kalanlar ben bu işe çalışmaya mecburum. Bu saatten sonra ne iş yapabilirim ki ben neye geçebilirim ki diye de geçemiyor i̇şte zaten. orada. Geçmen şart değil. İnsanın değişimi arkadaşlar sonuçta değildir süreçtedir. Bugün senin ben başka bir şey yapabilir miyim acaba diye çocukça bir merak duyup başka yerlere bakma aktivitesi esnasında bile sen zaten başka birine dönüşüyorsun ve aynı işte bile çalışsan mesela artık eski kadar sefer... her zaman diye diye biliyor musun başka işe bakma olayına da mecburiyetten bakıyorsan öyle zannediyorsan para kazanmam lazım çünkü bu işte mutlu değilim diye bakıyorsan. Ve arkada işleyen zaten muhtemelen de bir şey bulamayacağım bu yaştan sonra inancın varsa hevesle bakmıyorsun o baktığın Soru şeye. değil. bakma yeter. Diyorsun. Bugün fizik tedavi dediğin şey niye var ameliyatlardan sonra? Aslında o hareketsiz kalan kası harekete mecbur bırakmak için. Fizik tedavide ciyak ciyak bağırıyor millet. Ah kolum, ah bacağım falan. Çünkü kasın gitmek istemediği bir yere doğru geliyorsun kası sürekli olarak. O sayede düzeliyor. Hmm. Sen şimdi bana şunu diyorsun. Ben bu mecburiyetler ve bu his yüzünden hareket edemiyorum diyorsun ya. Senin yapman gereken kolunu açmak. Kolunu açarken tabii canın yanacak. İşte burada irade devreye giriyor. Sen eğer bu mecburiyetten memnun değilsen ve bu sana acı çektiriyorsa, bu acı yeterince yüksek olduğunda şu kolu şuraya açıyorsun. Başaramasan bile bunu yapabilen insan olduğun için iş yerinde daha konforlu yaşamaya başlıyorsun. Çünkü eskisi kadar seni kimse hiçbir şey mecbur bırakamıyor. O yüzden holistik bakın. Yani bir konuda kazandığınız zafer size istediğiniz sonucu getirmese bile hayatınıza süre gelen şeylerde çok daha saygıdeğer bir insana dönüşüyorsun. Kendini seven bir insana dönüşüyorsun. Evet. Şimdi burada biraz özetlemek gerekirse arkadaşlar mecburiyet ihtiyaçtan doğarsa kendinize karşı mecburiyetiniz olursa ve bir menfaatle bağlıysa sizden emek ister ve sizin bir parçanızdır mecburiyet karşılığında bir heves veya heyecan bulmaz bir kendinize dair bir şey bulmazsa kendinize bir saygısızlığın ifadesidir. O yüzden mecbur olduğunuz ve içinizden çıkamadığınız şeylerin altında yatan bir menfaat bulmaya çalışın ve bu sadece sizinle ilgili olsun. Eğer bulamıyorsanız da hareket etme ve değişiklik yapmaya çalışın. Hareket edip değişiklik yapamıyorsanız bile bunu yapmayı deneyen kişi olarak inanın ki bundan sonra daha az şeye mecbur olacaksınızdır. Hepsi bu. Gelecek günlerle kavuşmak dileğiyle. Hoşça kalın.